Bana bak, mecbur kalmadıkça konuşma, tamam mı? İlla konuşman gerekirse erkek sol böyle. Lafı da fazla uzatma. İster istemez kibarlaşıyorsun yani.
Üf, tamam be, anladık.
Ha? Ne?
Hadi girelim.
E tamam. Aa, dur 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 dur. Parayı unuttun kızım.
Ne parası?
Okul parası. Bir yıllık peşin.
Vay. Sağ ol lan Ercüment.
Duygusal bir bağ kurma istersen. Nasıl olsa birazdan geri vereceğiz. Ha? Ne oldu?
Annemin sesi.
Bilmem farkında mısınız? Hababam sınıfı yüzünden artık kimse çocuğunu bu okulda okutmak istemiyor. 3 yılda gelirlerim %50 azaldı ya.
Ama burası bir eğitim kurumu. Buraya ticarethane gibi bakamazsınız Bedri Bey.
Ben bakarım kardeşim. Hem eğitim sorunuysa eğitemeyen de sizsiniz Fatoş Hanım. Ama paraları giden kim? Bendeniz Bedri. Satarım, misliyle para kazanırım daha iyi.
Bu laflar size hiç yakışmıyor Bedri Bey. Müsaadenizle.
Müsaade sizin. Ama unutmayın ki bu okul da benim.
Unutmam efendim.
Koca götlü Fatoş.
Ana!
Ercüment?
Evet hocam benim.
Ne yapıyorsun çocuğum? Bu kim?
Kim kim?
Bu kim evladım duvardaki?
Aa İsmail ne haber? İsmail okulumuza yeni geldi hocam.
İyiyim, iyiyim.
Bak İsmail, bak bu Fatoş Hoca. Kendisi okulumuzun müdürüdür. <laughs> Çok utangaç hocam. Yani ilk görüşte telepati yapamıyor yani.
Merhaba hocam.
Merhaba çocuğum, hoş geldin.
<laughs>
Hoş bulduk.
Ah be oğlum be, çok kötü öksürüyorsun sen. Hasta mısın yoksa?
Ya biraz üşütmüşüm hocam.
Öyle buz gibi duvarlara yapışırsan üşütürsün tabii oğlum.
Tabii. <laughs>
Hay Allah'ım, şu okula normal bir insan evladının yolu düşmeyecek mi hiç ya Rabbi ya Resulallah?
Düşmüyor, düşmüyor. Oh.
Otopark, alışveriş merkezi.
Müsait misin babacığım?
Ha, gene ne var serseri manyak? Ne istiyorsun?
Ben şey için gelmiştim de baba, gel. Sana müşteri getirdim baba.
Ne müşterisi lan? Halıcı mı burası?
Arkadaş bizim okulda okumak istiyor da belki ilgilenirsin diye şey ettim babacığım.
Niye? Kendi okuluna ne olmuş?
Yanmış.
Yanmış mı? Bana bak. Sakın okulu sen yakmadın inşallah.
Yok daha neler.
Elektrik kontağından yangın çıkmış babacığım. Değil mi İsmail?
Aynen öyle bey baba.
Ulan Ercüment, bir kere de yanında doğru düzgün birini göreyim be. Gidiyorsun, nerede akli dengesi bozuk çocuk var, illa onu buluyorsun.
Sen bakma böyle psikopat gibi göründüğüne. İsmail aslında çok efendi çocuktur. Babası çok zengin olduğu için ithal mürebbiyeler tarafından özenle yetiştirilmiş.
Yemin et.
Kur'an çarpsın ki bak.
Sana demedim salak. Sen zaten çarpıksın. Sen yemin et. Baban hakikaten zengin mi?
Vallahi billahi zengin, çok zengin.
Ver bakayım şunun dosyasını.
Al babacığım.
Aferin.
Not ortalaman da fena değilmiş İsmail. Oo. Parayı getirdin mi peki?
Tabii. Bir yıllık peşin. Buyurun.
Seni sevmeye başladım İsmail. İlk bakışta enteresan bir tip gibi görünüyorsun ama insan kısa zamanda alışıyor. 66, 68, 69. Çüş!
Oha!
Ne oluyor ya?
Eyvah, biri camlarımı kırıyor. Ne oluyor lan Ercüment?
Bugün matematik sınavı vardı da.
Lan şalter Haşmet bu. Ayıptır be. Adamın tedavisi daha yeni bitmişti. Lan Haşmet!